Ve yurt dışına bağlanalım. Dış piyasada önemli bir isim Zafer Ergezen. Zafer Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Amsterdam'da havalar nasıl diyelim öncelikle? <laughs>
Merhabalar, ben de öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Burada havalar soğumaya başladı. Tabii ki bu kadar yüksek enerji maliyetlerinden sonra havaların soğuması <laughs> pek de hoş olmuyor.
Evet, evet.
Üstüne hem üşüyoruz hem de cep bir miktar yanıyor gibi. Yani burada pek güzel bir hava yok diyelim.
Tabii Avrupa'nın soğuması hiç böyle düşünmemiştik. Doğalgaz faturaları ve ülkelerin işte birazcık daha enerji maliyeti tasarruflarını yöneltecek diye. Bu kadar çok insanların alım gücünü etkiliyor mu yoksa bu şirketler açısından mı Zafer Bey farklı? Mesela sizin faturanız geçen ay ortalama ne geliyordu? Orada nasıl bir faturalandırma sistemi var? Bunu öderken de zorlanıyor musunuz? Yani hani evde battaniyeyle oturmuyorsunuz <laughs> herhalde, petekleri açmanız gerekiyor.
Evet, yani şöyle söyleyeyim, yani birim başına enerji maliyeti olarak konuşayım. Geçtiğimiz hafta içerisinde bana mektup geldi ki burada aylık olarak düzenli ödüyorsunuz, sonra sene sonunda mahsuplaşıyorsunuz. Az ödediyseniz geri alıyorsunuz, fazla ödediyseniz geri alıyorsunuz, az ödediyseniz üstüne ilave ödüyorsunuz sene sonunda. Geçtiğimiz hafta içerisinde mektup geldi. Yaklaşık %100 oranında bir artış var birim başına maliyetlerde. Öyle söyleyeyim, ne kadar yüksek bir enerji maliyeti olduğunu gerçekten de ciddi bir artış olduğunu söylemem mümkün. Tabii ki bunun etkisi sadece tüketiciler tarafında değil, yani tüm üreticiler anlamında da. Çünkü Avrupa'da doğalgaz oldu hem üretimde hem tüketiciler tarafında yoğun şekilde kullanılıyor. Bu açıdan da baktığınız zaman hem şirketlerin maliyetlerini artırıyor ki enflasyonu tetikleyen unsurlardan bir tanesi. Hem de tüketicilerin alım gücünü düşürüyor maalesef. Yani temel ihtiyaçlardan olan ısınma giderleri, elektrik giderleri maalesef bu anlamda da artıyor. Zaten Avrupa'nın ki bir süreden beri de konuşuyoruz. Yani şu anda herhalde ekonomiler içerisinde en zor durumda olan Avrupa Merkez Bankası, Avrupa ekonomileri. Çünkü maalesef Rusya'ya karşı yaptırılan yaptırımlar ki şimdi tavan fiyat uygulamasını da konuşuyoruz. Bunun da etkileri mutlaka olacaktır. Maalesef Avrupa tarafında bu maliyetlerin ciddi artmasına ve enflasyona neden oldu.
Evet. Bugün günlerden tabii tarım dışı istihdam rakamları ve izleyicilerimiz Zafer Bey özellikle tarım dışı istihdam rakamlarını çok merakla bekliyorlar. Fed'in tabii şu anda gelmiş olduğu nokta güvercin. Özellikle az önce açıkladık, işte Michael Barr bir şey söylüyor. James Bullard ya da Williams farklı bir açıklama yapıyor. Dengelemeye çalışıyorlar ama artık yatırımcılar şundan emin. Piyasaları çok fazla kırıp dökmeyecek bir Fed var. En kötüyü sanki geride bıraktık gibi algı da var.
Aynen.
Aşırı bir iyimserlik mi pompalandı ve bugünkü veriden sonra hem istihdam hem de enflasyon rakamları sonrası Fed'e dair beklentiler değişir mi? Yani bir Hulk gibi bir anda dönüşüme uğrar mı o güvercin, işte yeşil bir şahine dönüşür mü? Ne dersiniz? Bugünkü verileri nasıl okumak lazım? Bildiğim kadarıyla 200 bin olarak bekleniyor. Bir öncekinden daha az bir istihdam bekleniyor.
Aynen.
Söz sizde efendim.
Açıkçası ben çok sürpriz bir gelişme, sürpriz bir veri beklemiyorum ama sizinle beraber sanırım ilk defa dillendirmiştik zaten. Yani gelen Amerika'da son Fed faiz artırımından sonra, sonrasında gelen enflasyon verilerinden sonra merkez bankalarının artık bir miktar daha güvercinleşebileceğini, önümüzdeki dönemde bir miktar kırılma olmuş olabileceğini, en kötünün görülmüş olduğunu konuşmuştuk ki piyasaların fiyatlaması da o şekilde oldu. Ben bu fiyatlamanın değişeceğini çok fazla düşünmüyorum. Belki beklenmedik bir veri gelirse burada, yani olumsuz bir veri gelirse belki aşağı yönlü fiyatlamalar olabilir. Yani dengelenme olabilir ama bunun yeniden dip seviyelerinin görüleceğine yönelik bir hareket olacağını düşünmüyorum. Merkez bankalarının kararlarını değiştirecek bir veri olacağını düşünmüyorum. Çünkü geldiğimiz nokta içerisinde enflasyon evet hala yüksek ki merkez bankalarına bu konuda katılmak lazım ama şurası da bir gerçek, faiz oranları önümüzdeki dönemde giderek azalacak. Bu da bir gerçek. Ki bunları biz görüyorsak zaten Merkez Bankası'ndaki analistler de bunu görüyorlardır diye düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden ben çok daha fazla şahinleşecek, güvercinden bir anda şahin açıklamalara dönecek merkez bankaları beklemiyorum açık konuşmak gerekirse.
Peki burada araya girmek istiyorum izninizle Zafer Bey. Şu anda tam anlamıyla bir küresel tahvil rallisi yaşanıyor. Ancak enflasyonun görece yüksek olduğu bir dünyada, yani hemen FED %4 ya da %2 enflasyon patikasına ya da hedefine ulaşmadı.
Evet.
Tüm dünyada çok ciddi bir enflasyon var ve buna rağmen 10 yıllık tahvil faizlerinde getiri yükseliyor ve oradan bir çıkış yaşanıyor.
Evet.
Bu da bir anomali aslında. Burada bir balon riski var mı? Yani bu balon tahvilden patlama riski var mı efendim?
Kesinlikle. Ya kesinlikle bu riskler var. Zaten şu anda herhalde merkez bankalarının en sıkıntılı olduğu durumlardan bir tanesi de bu. Yani ya ben çok özet geçmek gerekirse merkez bankalarının şu anda kontrolde sahip olduğunu düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Pandemiden çıkışla birlikte burada birdenbire Rusya-Ukrayna savaşının içerisine girilmiş olması maalesef merkez bankalarının bütün planlarını bozdu, bütün oyun planlarını değiştirdi.
Monitör karşımda değil mi?
Yavaş yavaş oyunu kontrol altına almaya çalışıyorlar ki Amerika bunda bir miktar başarılı olabiliyor diyelim ki dünya ekonomisine önderlik ettiği için, yani önderlik derken rezerv para konumundan dolayı, ama diğer ekonomilerde hala sıkıntılar olduğunu söylememiz mümkün. Hala kontrolü sağlamaya çalıştıklarını ama bunu başaramadıklarını görüyoruz. Bu anlamda da bu anomaliler önümüzdeki dönemde de bir süre daha devam edecektir diye düşünüyorum. Yani piyasaların önü bir miktar daha netleşinceye kadar faiz artırımları nerede duracak? Faiz artırımlarının yavaşlaması artık netleşti sayılır. Yani bu toplantıda faiz artırımları yavaşlayacak gibi gözüküyor. İlk çeyrek sonunda da faiz artırımları sanki duracak gibi.
Evet.
Faiz indirimleri başlayacak mı? Piyasa bunu görecektir.
2 dakikamız var. Sizi bulmuşken tabii emtia piyasalarını sormazsam izleyicilerimiz kızabilir. Altın iyi bir hareket yaptı. 1800 dolardı. İç tarafta da tabii gram altın doların yatay stabilizasyondan dolayı yüksek seyretmeye devam ediyor. Petrolde bir hareket var. Viyana toplantısı öncesi tabii orada ek bir kesinti haberi de bekliyor. Bir taraftan gözümüz sıfır Covid politikasında. Altın ve petroldeki bu yükseliş, kısmen altındaki bu yükseliş devam eder mi? Ve petrol ilk defa 3. hafta sonrası bir kazancı hazırlanıyor. Haftalık olarak ne dersiniz?
Şimdi ons altın tarafında çok güçlü olduğunu söylememiz mümkün. Özellikle bu güvercinleşen merkez bankaları ons altına yaradı. Ama çok kritik seviyelere geldiğini söylememiz de mümkün. Yani 1800, 1792, 1800 bandı ons altında çok güçlü. Buraların üzerinde kalabilmesi için bir miktar daha destek alması lazım. Yani bir miktar daha pozitif haberler gelmesi lazım. Şu aşamada ben bir miktar daha yatay hareket bekliyorum açıkçası. Yani yukarıda 1792-1800 bandının buralarda 1768'lere doğru gevşeyebilir. Ama aşağıda 1720 bandında önemli bir destek olduğunu söylememiz mümkün. Ben bu bant arasında dalgalanmanın devam edeceğini düşünüyorum. Eğer bir miktar daha güvercin açıklamalar gelirse ki bugünkü gelen veri de önemli olacaktır. Bu 1800'ün üstüne çıktığını da görebiliriz. 1800'ün üzerinde 1868'e kadar ons altının yükselme potansiyeli var. Önümüzdeki sene içerisinde 2023'te 2022'ye göre bir miktar daha iyi bir performans gösteren bir ons altın göreceğimizi düşünüyorum. En azından satış baskısının kırıldığı bir dönem göreceğimizi düşünüyorum. Petrol tarafında ise ben zaten aylardan beri, hatta Ağustos ayından beri hatta o petrol fiyatlarında adil fiyatlamanın 85-87 bandı olduğunu söylüyordum. O band civarında dolaşıyor Brent petrolde. Her ne kadar altına geçmiş olsa bile gelen haberlerle bu bandı sanki bir mıknatıs olarak kullanıyor.
Evet.
Bu mıknatıs bir süre daha devam edecektir diye düşünüyorum. OPEC toplantısından açıkçası ben bir değişim beklemiyorum. Oradan bir sürpriz gelmeyecektir diye düşünüyorum.
Ek kesinti olmayacak mı düşünüyorsunuz yoksa olacak mı?
Çünkü ben ek kesinti olmayacağını düşünüyorum açık konuşmak gerekirse.
Olmayacağını. Hı hı.
Evet, yani çünkü baktığımız zaman özellikle Çin'den gelen veriler, büyüme, kapanmalar burada talebi bir miktar sınırlıyor.
Evet.
Diğer taraftan da Suudi Arabistan'a yönelik başta olmak üzere OPEC ülkelerine yönelik Çin, Hindistan ve Amerika'dan çok fazla baskı var.
Evet.
Bunun arasında dengede Suudi Arabistan'dan gelen açıklamaların da bu zaten bu baskıyı bir miktar azaltmak amaçlı olduğunu düşünüyorum geçtiğimiz haftalarda.
Baskı var. Evet.
O yüzden de ben burada çok fazla sürpriz beklemiyorum ama tabii göreceğiz.
Evet Zafer Bey. Çok teşekkür ederim. Böyle olursa da Amerika'nın diplomatik herhalde zaferi olur diyelim efendim. Amsterdam'dan Zafer Ergezen bağlandı. Gün sonunda tekrar görüşmek dileğiyle.